Kızım gelsene buraya.
Unadım.
Ne aldın?
Bunu.
Onu
E, unadım.
kim sana dedi onu al?
Mina.
Mina getir. Başka bırak. Dondurmayı bırak, dondurmayı bırak. Dondurmayı bırak, kaçma. Kız dondurmayı bırak. Kaçma, gel, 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 gel. Gel dondurmayı bırak gel. Gel seni yakalayacağım gel. Gel, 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 gel. Gel seni yakalayacağım gel. Gel, gel. Gel. Gel buraya. Kız dondurmayı bırak. Gel buraya gel gel. Gel yakaladım seni. Hadi gel o tarafa git. Geç geç gel buraya gel gel. Gel bakalım burada ne var gel. Hav hav orada koş gel koş gel. Hav hav orada bak. Gel gel böyle gel. Gel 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 gel. Sen ne aldın?
Buma.
Ama bu hava çok soğuk. Hava çok soğuk ama kızım dondurma yiyilmez.
Bunu.
Ne?
Bunu.
Onu yerine bırak. Bunu yerine bırak.
Bunu.
Bunu yerine bırak hadi.
Bunu.
Ne?
Hadi. Ne? Bulmadım.
Bak şimdi bana verin, ben mumma çeke... E, Mina ne aldın bakayım?
Pardon.
Buma.
Ya hasta olursun. Gel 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 tamam gel.
Tamam gel almayacağız. Tamam al al al.
Gel gel.
Tamam gel. Parasını verek. Gel parasını verek. Parasını verek. Sen ne aldın?
Buma.
Evet, Mina şalgam denemek istedi.
İçecek dur dur. Al.
Bakalım içebilecek mi?
Al al al. İç bakayım. Aman! Lan ne yaptı bu? Bayıldı. <laughs> Oğlum manyak mı döktü lan eşi? Cücüsü. Bak bebişim. Ee, aşkım.
Mina? Bülent bu sakızlardan yer mi Mina? Eşki sakızlar ama.
Şaka. Dur dur açacağım dur açacağım dur. Dur.
Otur baban yanına otur babası otur.
Aa, aa, aa. Al bakayım bir ağzına koy. Ağzına koy. <laughs> Bak. Ne oldu?
Eşki mi?
Al bunu da yiyecek mi? Ver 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 baba yesin ver.
Eşki mi kızım?
Aç.
Niye? Yemeyecek mi?
Ben yemem yemem al al sen ye. Al lütfen.
İşte. İşte.
Eşki.
Eşki mi?
E.
Tamam. Hadi gel hele bir. Baba hep sarıl, baba hep sarıl. Özledin mi sen babayı?
Bakın babaya.
Hop.
Babası bayıl. Sakızı bayıl babası sana verecek.
Aa, aa yine ağzına attı. Bir dakika. Aa, surat şekline bak. Ay.
Ama o sakız emdikçe hani şeker e, eşkisi gidiyor ya.
Ha bu çözdü o zaman. Ver onu da baba yesin.
Sen de bana at hele.
Sen de babaya ver. Gel, gel babaya bir sarıl.
Tamam.
Mina hayır Mina hasta olursun.
Hadi. Ne? Yok.
Abi?
Hadi.
Abi ama şimdi.